Nasıl oldu?
Eline sağlık. On numara yemek.
Ee, şu anda Muğla'dayız. Tıka Basa'da e, istersen kendi yemeğini kendin yap kampanyasına hoş geldiniz.
Evet.
Celal bu konuyu
Kendim işi kendim.
Yemekleri yapan kim?
kim?
Celal Erbaş desene.
E, sen söyle istersen ha.
Yemekleri ben yaptım. Sevgili aşçımız da bizi, bana yardımcı oldu.
Evet.
Ve hasbirli, hasbirli pilav, patates, bol sarımsaklı patates yeme ve menümüzde özel olarak benim kendi
Nasıl Celal Bey'in? Evet. O gün.
Mantar sote.
geliştirdiğim spesiyalim mantar.
Mantar yeme.
Evet, mantara mantar yiyelim ama mantara gelmeyelim.
Mantar e, mantar sen ne diyorsun?
Mantar yiyelim ama mantara gelmeyelim.
Aşçı adam ya.
Aşçı mı?
Aşçı aşçı.
Sen mi o mu?
O ben değilim. Ben kebapçıyım, o aşçı.
Sen kebapçı mısın? Memleket?
Sivas.
Bir şey soracağım. Ee,
Şey kanka, bunun kapağı nerede?
Çok güzel bir şey.
kanka bunun kapağı nereden önce şöyle yapalım istersen. Ee, bayram mesajı verelim.
Evet. İnşallah herkes bayramda bayram tadıyla yemek yer.
Hayırlı uğurlu olsun. Onun kapağı yok ya.
Ee, sen ne diyorsun? Bayram mesajın var mı?
Herkese bayram hayırlı uğurlu olsun.
Tıka Basa'dan, Mugla Kötekli Tıka Basa'dan
Şey yapalım o zaman. Üstüne, üstüne kapak
ne yapalım? O zaman ne yapalım?
Yok ya.
kapatalım. Normal.
Ne olacak mı acaba?
O olur. Evet. on numara kapak. Kapağı koydum.
Bu sana bu sana kapak olsun.
Değil mi?
Evet.
Heh, şimdi kepçe var mı?
Senin mesajın var mı?
Kepçe.
Efendim?
Yolculuk yolcu yola İzmir'e gidiyorsun şimdi.
İzmir, İzmir gideceğim.
Bayram mesajını alabilir miyiz?
Bak ne yapalım biliyor musun?
Evet, Tıka Basa'dan bayram mesajı. Tıka Basa dönüş.
Herkese bayram hayırlı uğurlu olsun.
Başka?
Herkesin bayramı mutlu olsun.
Şuna.
Mesela telefona cevap ver istersen.
Evet. İzmir'den gidiyor. Efendim.